Bugün yirmi sekiz Haziran Dünya Vitiligo Günü. Bugüne özel sizlere vitiligo ile alakalı kısa kısa bilgiler vereceğim. Hazır mıyız? bir. Vitiligo nedir? Vitiligo, vücudun kendi kendine savaş açarak melanosit hücrelerini yok ettiği otoimmün bir hastalıktır. Peki her beyaz leke vitiligo mudur? Tabii ki değildir. Bir doktor kontrolünde bu teşhisi belirlemek gerekir. iki. Vitiligo bulaşıcı mıdır? Dürüst olalım, hiç bu lekelerden korktuk mu? Evet, zaman zaman bilmediğimiz için korktuğumuz anlar olmuştur. Ama şunu bilmeliyiz, vitiligo bulaşıcı bir hastalık değildir. Öpüşmeyle veya sarılmayla bulaşmaz. Vitiligo, bulaşıcı olmayan bir bağışıklık sistemi sorunudur. üç. Vitiligo geçer mi? Bu, vitiligonun başlangıç seyrine göre değişen bir durumdur. Eğer küçük lekeler erken teşhis edildiyse geçmesi mümkündür. Veya bazı renklendirme tedavileri yapılabilir veya yeni nesil tedavi yöntemleri vardır. Bunlar denenebilir. Bu bilgiler vitiligo farkındalığı için ilk adımdır. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.